Şimdi gayrimenkul verileriyle ilgili yine aynı şeyleri söylüyoruz ve duyuyoruz ki bununla ilgili devletin de bir çalışması var. Özellikle bürokratların bu konuda ciddi çalışmaları var. Neden bunu gizlice alıyorsunuz diyor.
Evet.
Çünkü gayrimenkul verilerini gizlice alıp vatandaşlarımızın karşısına çıkarıp hem hapis cezası hem para cezası uygulayan ülkeler var. Daha doğrusu bütün ülkeler hapis cezasını belli koşullarda uyguluyorlar. Bazı ülkelerin limiti çok düşük, öyle uyguluyor. Ama para cezasını, vergiyi, vergi cezasını hepsi uyguluyor. Bu verilere, gayrimenkullere nasıl ulaşıyorlar? Yurt dışında bir şirketle anlaşıyorlar.
Evet.
O şirket Türkiye'deki ya kendi acenteleriyle ya da gelip burada başka partnerler bularak, başka iş ortağı bularak onlarla anlaşıyorlar. Gizlice vatandaşlarımızın gayrimenkul verilerine ulaşıyorlar. Miras kalanına, işte kat karşılığı yapılanına, tarlasına, arsasına, buğday ekilenine, fıstık ekilenine, pamuk tarlasına, çay ağacına, hepsine erişiyorlar, fındığına. Şu kadar gelir var diyorlar. Şu, şu kadar kirası var. Gayrimenkulün değeri budur diyorlar. Kaç lira ettiğini, kira gelirinin ne kadar olduğunu ya da tarladan kaç lira gelir elde ettiğini hepsini çıkarıp yurt dışına hem de abartılı rakamlarla yurt dışına aktarıyorlar ve resmiyet kazandırmak için de Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu'ndan yetki almış, hazırladıkları evrakların resmi niteliği olan SPK'ca denetlenmiş gayrimenkul değerleme belge verilmiş gayrimenkul değerleme uzmanı imzası ile gönderiyorlar.
Evet.
Bu ne anlama geliyor? İşte bundan sonra benim elimde resmi evrak var diye gel bakalım diyor vatandaşımıza. Vatandaşımız hayır yasaya aykırı, sen hukuka aykırı yolla elde ettin diyor. Yetmedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de diyor ki siz bunu alamazsınız çünkü hukuka aykırı. Her ikisine de diyor ki ben bunu alırım, kamu zararı alıştırdı, çatır çatır kullanırım.
Ki kullanıyorlar.
Kullanıyorlar. Cezayı da keserim. Türkiye'de dönüp diyor ki sen işte benden vergi kaçıranı mı denetliyorsun, sen kara parayı mı denetliyorsun, sen fakat
Suçluyu savunuyorsun diyor yani.
ha bir de hani burada kendi işlediği suçu devlet olarak görmezden geliyor.
Evet.
Hele ki kullandığı yöntemin çirkinliğini hiç üstünde durmuyor.